Daha sonra Adem ve Havva aleyhisselamın söylediği onları kurtaran duayı yapın ki zelzeleler dursun. Belalar dursun. Bak beklenen İstanbul depremi tehlikesi yavaş yavaş, ha böyle korona morona derken unuttuk ama geliyor. Bak ben size tembih ediyorum. İlk fırsatta şu korona işlerinden kurtulur kurtulmaz, fırsat bulur bulmaz evinizin sağlam olup olmadığını kontrol ettirin. Bak çok yakın zaman için konuşuyorum. İlk işiniz korona morona belada kurtulur kurtulmaz sakat evlerde oturmayın. Sakat evlerde oturmayın. Kontrol ettirin kardeşim. Çok büyük yani. Vurup kıracak yani. Söylüyorum bak. İlk işimiz. Bir yandan da Rabbena zalemna enfusena. Lan korona bitiyor, deprem, deprem bitiyor. E kardeşim günah, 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 seri imalat, fabrika gibi çalışıyoruz hepimiz ya. Durmuyoruz ki. Durmuyoruz. Ömer İbni Abdülaziz radıyallahu anh ne buyurdu? Adem ile Havva aleyhisselamın babamızın, anamızın duasıyla kurtuluruz dedi. Rabbena zalemna enfusena. Bu dua çok okunacak. Onun için bu duayı okumak zelzele hakkında varid olduysa da bulaşıcı hastalık salgınlarında da böyle yapılması icap eder. Zira ikisinde de ortak sebep, kim diyor bunu? İbn Hacer diyor. Ben demiyorum ha, burada kaynak koyuyorum. Sayfa üç yüz otuz bir üç yüz otuz iki. Bezlül Maun isimli eser. Ne diyor? İkisinde de ortak sebep Müslümanların büyük korkuya düşmüş olmasıdır. Şimdi bulaşıcı hastalık, korona bizi korkuttu mu? Ödümüz koptu. Korku. Panik. Ha. Zelzele olduğu zaman nasıl oluyoruz? Panik. İşte ikisinde de müşterek sebep nedir diyor İbn Hacer Hazretleri. Orada da büyük korku var, zelzelede de, bulaşıcı hastalıkta da büyük korku var. Onun için Rabbena azam hacet namazı kılınacak. Onu inşallah işte bir haftaya çıkarsa ben de gece gündüz çalışayım da bir an o hacet namazdan o kitabı da size takdim edeyim. İkinci cilt. Bunun ikinci cildi. Sayfa yüz altmış ikide bu faziletler anlatılıyor. Çünkü Hazreti Abbas Efendimiz ne buyuruyor? Radıyallahu teala an. İnnehu lem yenzil belâ illâ bizem ve lem yükşef illâ bitevbe. Her bela günah sebebiyle inmiştir. Her bela tevbe sebebiyle açılmıştır. Tevbesiz günah açılmaz. İşte. Onun için tevbe istiğfar. Rabbena zalemna en büyük istiğfardır. Dün de istiğfar. Evvelsi gün de istiğfardan bahsettim. Dün değil, evvelsi gün. Bunları devam ettireceğiz. Hep bu derslerin üzerinde yoğunlaşacağız. Belaları açılana kadar, açıldıktan sonra da ölene kadar Allah diyeceğiz. Rabbena zalemna enfusena, biz nefsimize zulmettik diyeceğiz. Bu e, dua e, bu kitabın yüz altmış üçüncü sayfasındadır. Buna devam edelim. Bir de selamun kavlen min Rabbir Rahim. Her gün sabah namazından sonra veya her hangi bir vakitte yirmi sekiz kere selamun kavlen min Rabbir Auzu besmele selamun kavlen min Rabbir Rahim yirmi sekiz kere Bu da maddi, manevi sıkıntılardan, özellikle vebadan, taundan, bulaşıcı hastalıktan, her türlü mikroptan korunmak için Allah'ın e, cennette vereceği selam dünyada üzerimize insin. Allah'ın o selamıyla selametler hasıl olsun. Maddi manevi belalar üzerimizden kalksın. Dua edelim.